Altın fiyatlarındaki yükseliş hız kesmeden sürüyor. Gram altın 7514 TL ile tüm zamanların en yüksek seviyesini görürken ons altında 5385 dolar ile yeni bir rekora imza attı. Uzman isim İslam Memiş'ten dikkat çeken değerlendirmeler geldi. Küresel piyasalarda artan belirsizlikler ve güvenli liman arayışı altın fiyatlarını tarihi seviyelere taşıdı. Gün içinde gram altın 7514 TL'ye yükselerek yeni zirvesini görürken ons altında 5385 dolar seviyesine ulaşarak rekor tazeledi. Fiyatlardaki bu hızlı yükseliş yatırımcıların dikkatini çekerken altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş altın piyasasına ilişkin önemli açıklamalarda bulundu. Memiş, mevcut hareketliliğin nedenlerine ve önümüzdeki sürece dair değerlendirmelerini paylaştı. İslam Memiş, altın fiyatlarındaki yükselişin nedenleriyle ilgili değerlendirmesinde piyasayı işaret ederek sadece altın özelinde değil, altın, gümüş, platin, paladyum ve bakırın da teknik olarak okunamayan bir süreçte olduğunu söyledi. Emtia savaşları başladı dünyada diyen Memiş, Amerika'nın bu savaşı altın için başlattığını, Çin'in de gümüş tarafından bu savaşın devam ettiğini ifade etti. Diğer endüstriyel metallerin de arkadan geldiğine dikkat çeken Memiş, teknik ve mantık olarak bir seviye söylenenin imkansız olduğunu, belirsiz bir süreç de var değerlendirmesi yaparak anlattı. Artık bu filmin arkası, yani bu senaryonun arkası artık mantık olarak yorumlamak lazım diyen Memiş, insanların artık fiyata değil miktara odaklanması gerektiğini altını çizdi. Memiş, insanların artık altın sahibi olacak mıyız diye düşünmesi gerektiğini vurguladı. 2023 yılında büyük bir resetleme olacağını söyleyen Memiş, bu tufanın arkasında dijital paraya geçiş dönemi olduğunu belirtti. Dijital paralara geçiş olacağını duyuran Memiş, kağıt paraları kullanan son nesil biziz, altını veya değerli metalleri böyle okumak lazım. Dünyada tam emtia savaşlarıyla birlikte metal milliyetçiliği başladı dünya genelinde. O yüzden teknik olarak okunamayan bir yükseliş trendindeyiz şu anda ifadelerini kullandı. Memiş altındaki yükselişin devam edip etmeyeceği sorusuna da yanıt verdi. Altında yükselişin devam edeceğini söyleyen Memiş, altın her zaman fiyatına bakılmaz, miktarına bakılır. Altın her geçen yıl kendini aratan bir emtia. Zaten böyleydi ve böyle olmaya devam edecek dedi. Altın fiyatlarında dalgalanmalar olacağına vurgulayan Memiş, gram altında 10 bin lira seviyesinin, ons altında 5500 dolar seviyesinin hedef konumunda olduğunu belirtti. Memiş'in, şimdi oraları söyleyebiliriz ama dediğim gibi bundan sonra sert düşüşler olur mu, düzeltmeler olur mu mutlaka olur yani, değerlendirmesi de dikkat çekti. Altın yatırımcısının elindeki varlığa sahip çıkarak düşüşleri bir alım fırsatı olarak görmesi gerektiğini dile getiren Memiş, artık altın tarafında altın sahibi olabilecek miyiz diye bir düşünceye sahip olmaları lazım dedi. İslam Memiş, altın fiyatları durursa mı sürpriz olur, hareketlilik devam ederse mi sorusuna da yanıt verdi. Sürpriz bir şey yok diyen Memiş, bugünkü dünya koşullarına dikkat çekerek altında yükselişine devam edeceğini söyledi. Altında sürpriz olmayacağını belirten Memiş, değerli metalin sert bir şekilde düzeltme yaptığı zaman da bunu düzeltme olarak göreceklerini ifade etti. Bu durumda da şaşırtıcı olmayacağını söyleyen Memiş, ana temele bakmak gerektiğini söyleyerek altının yükseleceğini belirtti.
Piyasalar Grönland krizinin bittiğine inanmıyor. Davos'tan gelen mesajlar tatmin etmiyor. Bu güvensizlik ortamı altını 5000 dolar kapısına kadar getirdi. Özkaya bu seviyelerin kritik olduğunu ve bir kar satışı molasının verilebileceğini belirtti. Yani fiyatlar bir miktar gevşeyebilir ama bu trendin bittiği anlamına gelmiyor. Özkaya'nın analizine göre yaşanacak olası düşüşler piyasanın nefes alması olarak okunmalı. Kısa süreli geri çekilmelerin ardından ibrenin yeniden yukarı döneceği öngörülüyor. ABD'nin para politikalarındaki gevşeme beklentisi de bu senaryoyu destekliyor. Özkaya, faizler indikçe mevduattan çıkan para altına akacak. Bu da talebi canlı tutacak. Davos zirvesinde verilen mesajların piyasaların hoşuna gitmediğini belirten Özkaya, küreselleşmeyle ilgili endişelerin fiyatlamalara yansıdığını söyledi. Bu konu hakkında uzmanlar tarafından yapılan açıklamaya göre Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa arasındaki ilişkilerindeki gerilimler altının güvenli liman olma özelliğini artırıyor. Bu sebeple yatırımcıların özellikle hafta içindeki Amerikan Merkez Bankası faiz kararını ve jeopolitik haber akışlarını oldukça yakından takip etmeleri gerekiyor. Ordulu altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, altın fiyatlarının tarihi zirvelere ulaştığı dönemde yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Küresel piyasalarda yaşanan gelişmelere dikkat çeken Memiş, emtia piyasalarında yeni bir döneme girildiğini ifade etti. Altın fiyatlarında rekor seviyelerin görüldüğünü belirten Memiş, gram altının 7414 TL'ye, ons altının ise 5315 dolara kadar yükseldiğini söyledi. Bu yükselişlerin tesadüf olmadığını vurgulayan Memiş, küresel ölçekte emtia savaşlarının başladığını dile getirdi. Yatırımcılara çağrıda bulunan Memiş, herkes elindekine sahip çıksın, hazırlıklı olun ifadelerini kullanarak önümüzdeki süreçte piyasalarda dalgalanmanın artabileceğine işaret etti. Piyasaların ateşinin hiç düşmediği şu günlerde yatırımcının ve borçlanacak vatandaşın gözü kulağı kuyumcu tabelalarında. Tarihi zirveleri test eden gram altın 8.000 lira yolculuğuna başlarken uzmanlardan peş peşe uyarılar gelmeye devam ediyor. TGRT Haber canlı yayınına katılan emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen, ons tarafındaki rekorun iç piyasaya yansımalarını ve yükseliş trendinin şifrelerini verdi. Gram altın ve ons tarafında güçlü trend. Ons altının 5200 dolar barajını aşmasıyla birlikte iç piyasada ibre yukarı döndü. Ergezen, mevcut tabloda çok güçlü bir momentum olduğunu belirterek altının düşmesine neden olacak bir haber görünmüyor ifadelerini kullandı. Kıymetli metaller üzerindeki bu yukarı yönlü hareketin geçici bir dalgalanma değil, kalıcı bir yükseliş trendi olduğu kaydedildi. Gram altın sert satış yiyebilir. Hızlı yükselişin ardından geri çekilmelerin normal olduğunu savunan Ergezen, yatırımcıların sert satışlara karşı hazırlıklı olması gerektiğini hatırlattı. Panik yapılmaması gerektiğine dikkat çekildi. En doğru stratejinin sakin kalıp trendi izlemek olduğu belirtilirken destek seviyeleri kırılmadığı sürece pozisyonların korunması tavsiye edildi. Gram altın 10.000 lirayı görür mü? Şu an 7347 lira seviyelerinde seyreden fiyatlar için 10.000 lira ihtimali masada. Ergezen kısa vadede öncelikli beklentinin 8.000 lira seviyesi olduğunu aktardı. Ancak mevcut trendin gücü göz önüne alındığında yaklaşık 2500 liralık bir artışla 10.000 liralık seviyenin görünmez denmesinin kolay olmadığı vurgulandı. Yeni alım için gram altın destek seviyesi. Peki bu seviyeden altın alınır mı? Yeni alım düşünenler için destek seviyelerinin takip edilmesi gerektiğini ifade edildi. Ergezen, bugünkü destek seviyemiz 7090 diyerek bu rakamlara doğru geri çekilmelerin alım fırsatı olarak değerlendirilebileceğini belirtti. Marjların çok açıldığı ve bir gecede %3'e varan oynaklıkların yaşandığı bu dönemde temkinli olunması gerektiği aktarıldı. Jeopolitik risklerin ve Amerika kaynaklı kararların gölgesinde piyasaların gözü şimdi destek noktalarından gelecek tepkilerde.
Piyasalardaki yükselişin sadece teknik verilerle açıklanamayacağını belirten Memiş, sürecin arka planında küresel bir emtia savaşı olduğunu vurguladı. Memiş şu değerlendirmelerde bulundu. Amerika bu savaşı altın için başlattı, Çin ise gümüş tarafında savaşı sürdürüyor. Diğer endüstriyel metaller de arkadan geliyor. Artık metal milliyetçiliği başladı dünya genelinde. O yüzden teknik ve mantık olarak okunamayan bir yükseliş trendindeyiz şu anda. Geleneksel para sisteminin değiştiğine dikkat çeken İslam Memiş, dünyada büyük bir finansal resetleme yani sıfırlama sürecinin yaşandığını ve dijital paralara geçişin kaçınılmaz olduğunu belirtti. Kağıt paraları kullanan son nesil biziz. Bu tufanın arkasında dijital paraya geçiş dönemi var. Yeni bir devir başladı. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Altını veya değerli metalleri bu vizyonla okumak lazım. Yükselişin devam edip etmeyeceği sorusuna net yanıt verdi. Düşüşlerin ve düzeltmelerin olabileceğini ama ana yönün yukarı olduğunu söyledi. Memiş'in dikkat çeken fiyat hedefleri ise şöyle. Gram altın hedefi 10 bin lira, ons altın hedefi 5500 dolar. Yatırımcılara panik yapmayın, malınıza sahip çıkın çağrısında bulunan Memiş, bakış açısının değiştirilmesi gerektiğini savundu. Artık fiyata değil, miktara odaklanmak lazım. İnsanların artık fiyat ne oldu değil, altın sahibi olabilecek miyiz diye düşünmesi gerekiyor. Altın her geçen yıl kendini aratan bir emtia olmaya devam edecek. Düşüşleri alım fırsatı olarak görün ve elinizdeki varlığa sahip çıkın. Küresel piyasalarda artan jeopolitik riskler, ekonomik belirsizlikler ve güvenli liman arayışı altın fiyatlarını tarihi seviyelere taşıdı. İslam Memiş sadece altın değil, gümüş, platin, paladyum ve bakır gibi emtiaların da teknik olarak okunamayan bir sürece girdiğini vurguladı. Dünyada emtia savaşları başladı. ABD altın cephesinde, Çin ise gümüş tarafında bu süreci sürdürüyor. Diğer endüstriyel metaller de arkadan geliyor. Artık metal milliyetçiliği başladı dünya genelinde. O yüzden teknik ve mantık olarak bir seviye biçmenin şu an mümkün olmadığını söyledi. Altın yatırımcılarına önemli bir bakış açısı sunan Memiş, bundan sonra fiyat yerine miktarın daha önemli olacağını belirtti. İnsanlar artık fiyat ne oldu değil, altın sahibi olabilecek miyiz sorusunu sormalı ifadelerini kullanan Memiş, mevcut yükselişin klasik piyasa hareketlerinden farklı olduğuna dikkat çekti.